Evet, günaydın arkadaşlar.
Başkanımız karşıya doğru buyursunlar.
Nasılsınız? İyi misiniz? Maşallah. Evet, günaydın. Ha, evet, Elazığ'da toplantı var. Evet.
Bugünkü toplantımızda iki bin on beş yılı doğrudan faaliyet desteği kapsamında sunulan başvurular ile ajansın idari ve mali işlerine ilişkin çeşitli konular ele alınacak. Yılın son toplantısını gerçekleştiriyoruz. iki bin on beş yılı e, ajansımız açısından oldukça verimli çeşitli programların uygulanmasıyla geçmiş bulunmakta. E, bu süre zarfında ajansımız bin altı yüz yetmiş dokuz proje başvurusu almış ve değerlendirme neticesinde dört yüz altmış dokuz proje için yetmiş beş nokta üç milyon T L'lik destek sağlamıştır Fırat Kalkınma Ajansı. Bu destekler çerçevesinde üç bin kişilik istihdam bölgemizde bu dört yüz yapılan proje ve desteklerle üç bin kişiye istihdam katkısı sağlanmıştır. Bu programlar çerçevesinde iki bölge planı ve seksene yakın sektörel ve mekansal araştırma raporlarıyla ajansımız böl-, bölgemizin, e, kalkınmasına katkıda bulunmuştur. Ayrıca teknik destek, girişimcilik, dış ticaret ve benzeri eğitim ve etkinlikleriyle on beş bin dolayında insanımıza da doğrudan eğitim desteği katkısı sağlanmıştır. Toplantımızın iyi ve verimli geçeceğinden eminim. Elazığ Valiliğimize ve Elazığ vilayetine, e, konukseverliklerinden ve, e, bu toplantıyı tertip, tertipte gösterdikleri özen ve dikkatten dolayı da teşekkür ediyorum. Toplantı salonunun güzelliğini de ayrıca ifade etmekte fayda görüyorum. Yani ormandan, ormanlardan derlenmiş bitkilerle süslenmiş.
Tunceli'de bir ters hale getirdim başkanım. Ters hale var ya.
Bizim arayacak, arayacak da ters.
Evet.